Yepyeni bir oyun tanıtım videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu oyunumuzun adı Happy Sen. Evet, Happy Sen çok fazla hediye veren bir oyun. Bu şimdi oyunu göreceğiz. Evet, kullanıcı adımız tabii ki de kanalımız. Tabii ki de O.K.A. Bu harfler neydi sorarsanız tabii ki de kanalımın aslında gerçek ismi. Evet, kanalımın ismini OKA diye koyacaktım. Bu daha sonra kötü bir fikir olduğunu düşündüm ve Oyuncular Kanalı alkış olarak koydum. Şifre. Evet. Tabii. Böyle bir şifreyi neden koydum bilmem ama bitti. Tamam. Şimdi üye ol diyelim. Güzelmiş. Kullanıcı adı. Tekrar şifreyi söylüyor. Buraya girelim şifreyi. Ad soyad diyor. Ben hatta arkadaşlar hepsini doldurup geleceğim. Evet arkadaşlar, her şeyi yaptım. Şimdi giriş yapıyorum. Evet. Şimdi hediyelere bakalım. Şu anda evet. Birinciye iPhone 7 veriyormuş. İkinciye Sony PlayStation Pro 1B oyun konsolu. Üçüncüye Samsung Galaxy Tab 5 SIM tablet veriyormuş. 4, 5 ve 6.ya ise Sony Sabert'un dijital fotoğraf makinesi veriyormuş. 100 kişiye de Happy hediye kutusu veriyormuş. Bu Happy hediye kutusundan Happy Center mağazalarına gidiyormuşuz. Bunlardan alıyormuşuz. Daha sonra da bir hediye çıkıyormuş. O hediyeyi de satın alıyormuşuz.
Bir de bunu marketlerden sağlayabiliyormuş. Neyse biz o zaman hemen ana menüden oyunu başlatalım. Şimdi kostüm seçelim. Tabii ki de bir Galatasaraylı olarak Galatasaray seçiyorum. Evet. Oyunu biliyorum aslında ben biraz. Böyle. Kısacası işe yaramaz bir oyun. Bunu diyebilirim. Oynaması da zor gerçekten. Abi ne yedim be? Yemek çılgınlığı. Bam bam bam. Sadece bu kadar şeyler. Bir de arkada bir market teması var. Evet. Kaç puanla geçtik? Çok. 503. Tamam. İkinci bölümü başlatalım. Oo, bu sefer de Kapipal Dimes'ten meyve suları. <laughs> Boş bardaklar çıkıyor. Çok iyiymiş. Abi alamadım onu. Dur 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 dur. Abi. Öldüm. 650 puan mı? Tek adımla ne kadar hızlı şey yapmışım ya. Nasıl kapatıyoruz biz bu reklamı? Telif hakkı yiyeceğim. Hadi hadi tekrar Happy Beşiktaş'ta Happy Semiz'de başlatalım oyunu. Abi bu nedir ya? Abi ben de hemen yiyor sanıyorum. Atıyorum ya. Bir beceremedim böyle oyunları oynamayı ya. Her neyse arkadaşlar. Biz devam edelim.
Ya arkadaşlar, hızlı olmak lazım bu oyunda. Ben yapamadım. Siz yaparsınız herhalde. Siz benden hatta kat kat iyi yaparsınız kesin. Çünkü ben dünyaların noob'uyum. Her şeyde noob'um. Minecraft'ta, daha sonra Clash Royale'de, Clash of Clans'ta, Happy Sen'de. Yani Happy Sen noob oldum %100 yani. Daha sonra Roblox'ta, Mobile Legends'te. Kısacası oynadığım her oyunda noob'um arkadaşlar. Bu yüzden siz benden daha iyi yapacağınızdan oynayın siz yani. Siz çünkü %100 eminim ki benden daha iyisiniz bu oyunda. Yorumlarda bir şey de yorumlarda önerilerinizi ve isteklerinizi yazmanızı yazın arkadaşlar ya da yazmayın. Sonuçta kanalımı kaç izleyen var ki kaç tane beğeni, kaç tane şey istiyorum. Hemen 3. bölüme geçelim. Yok, bu ikinci bölümmüş. Biz o oyunu birinci leveli tekrardan oynamışız. Demek ki böyle bir yanı varmış. Oo, en sonunda. Abi. Çok iyi. Abi geçemedim. Öyle kurum. Abi üçlü atıyoruz artık. Arkadaşlar, ben oyunu çok sevdim. Ha, üçlü atma gitti. Market temalı bir oyun. Ama gerçekten çok iyi. Happy Santer'ları ben daha önce görmüştüm. Nerede görmüştüm acaba? Önceden bu oyunu oynasaydım belki bir tane hediye kazanırdım. Bir de önceki skordan daha hızlı. O biskolatalar. Abi telif hakkı yiyeceğim. Bu ne ya? Bu sefer de Batman Happy Sen olarak oynayalım. Abi Batman'e bak ya. Batman hiç güler mi de gülen Batman yapıyorsunuz? Tamam, arada bir güler de böyle bir Batman olmaz yani. Her yani kostüm anladım. Abi üçlü atıyoruz artık. Kalp de geldi, çok iyi.
Şöyle yiyelim biraz daha. Olmadı konu, her neyse bir bakalım. Biraz daha arıyorum, ne üstte var. Evet, kaç puanla bitirdik hemen bakmak, görmek istiyorum. 630. Hep bunlar şu jokerlerin şeyi ya, becerisi. Jokerler olmasa bu kadar olmaz. O ikili atış geldi. Bu oyunu daha önceden birazcık bak, YouTube'dan birazcık araştırdım arkadaşlar oynamadan önce. Yani videosu çekilmelik bir şey mi diye. Yani ben gördüğüm videosunu çekmeyi düşündüm. Oo evet, yine şu. Üçlü atış özelliği. Ama bir paketi açılır açılmaz yedi. Bunlar hep arkadaşlar jokerlerin özelliği. Jokerler olmasa böyle olmazdı. Böyle yapamazdık oyunda. Demek ki jokerler oyunda çok fazla işe yarıyormuş. Abi taramaya geçtik. Arkadaşlar şu anda ben basmıyorum. Kendisi taramalı olarak basıyor. Abi biskolata vardı, yiyemedim ya. Heh, ye bakalım biskolatayı. Abi yiyemedim. Biskolata artı nothing artı Dimes portakal suyu, portakal mıdır adı nedir, şeftali suyu eşittir Happy Sen. Oyunu biraz daha oynayalım. Evet arkadaşlar, aslında oyun bu kadar yeter ya. Zaten dakikayı da geçmiş. Of. Neyse arkadaşlar. Hem seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.